Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biraz önce öğrendiğimize göre güvenlik güçlerimiz tarafından Irak'ın kuzeyinde terör hedeflerine yönelik düzenlenen Pençe Kilit operasyonlarında terör örgütü PKK tarafından düzenlenen hain saldırıda askerlerimiz Fırat Canlı, Doğukan Korkmaz ve Yunus Kalkan şehit olmuştur. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Türkiye terörün kökü kazınana kadar kararlı bir şekilde terörle mücadeleye devam edecektir. Sayın Başkan, Türkiye'ye ve Türk milletine düşmanlık besleyenler her yıl 24 Nisan'da sözde soykırım yalanlarıyla sahneye çıkmakta ve çeşitli yöntemlerle ülkemize asılsız yalan, iftira ve ithamlarla organize bir şekilde saldırmaktadırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi bir milletvekilinin de bu minvalde vermek istediği kanun teklifi de bu provokatif amaçlıdır. 24 Nisan sözde soykırım yalanları için planlı ve maksatlı olarak seçilmiş bir gündür. 24 Nisan 1915'te yayımlanan genelgeyle Hınçak, Taşnak ve diğer terör örgütlerinin kapatılmasına, belgelerine el konulmasına ve 235 elebaşının tutuklanmasına karar verilmişti. Tehcir kararının hukuki ve tarihi çıkış noktası 27 Mayıs 1915'te çıkarılan Sevkiyat Kanunu'dur. Bu kanun doğrultusunda alınan zorunlu sevk kararı 24 Nisan kararlarının bir sonucudur.
Buyurun toparlayın.
24 Nisan kararları Çanakkale, Kafkasya, Filistin cephelerinde ölüm kalım mücadelesi verdiğimiz bir dönemde düşman üniforması giyerek milletimizi, ordumuzu arkadan hançerleyenlere karşı bir milli devlet refleksidir. 24 Nisan kararları Birinci Dünya Savaşı'nın ağır koşullarında alınmış, yerinde ve isabetli kararlardır. Hınçakçı diasporaların iddia ettiği gibi bütün Ermeniler tehcire tabi tutulmamış, isyanlara karışmayanlar, çeşitli sanatkarlar, vatandaşlar ve yaşlılar tehcirden muaf tutulmuştur. Tehcir iddiaların aksine Osmanlı toprakları dışına değil, o dönem sınırlarımız içinde olan, vatan toprağı olan Suriye, Bağdat ve Musul vilayetlerine yapılmıştır.
Buyurun Sayın Başkan.
Tehcir sadece vatan topraklarını korumakla kalmamış, isyana katılmadığı için isyancı, komitacı eşkıyalar tarafından mezalime uğrayan Ermenilerin de can ve mal güvenliklerini korumuştur. Osmanlı Devleti de Türkiye Cumhuriyeti de daima mazlumlara kucak açmıştır. Başta ABD olmak üzere bazı ülkelerin 1915 tehcirini soykırım olarak tanıma kararları ve her yıl bu konuyla ilgili yaptıkları açıklamalar hukuk dışıdır, akıl dışıdır, ayaklarımızın altındadır ve düşmanca bir tutum olarak değerlendirilmektedir. 1915 tehciri uluslararası hukuk normlarının soykırım suçu kriterlerinin hiçbirini de taşımamaktadır. Soykırımı yapan Anadolu'da 518 bin, Karabağ'da 413 bin Müslümanı Türk'ü katleden Hınçak ve Taşnak çeteleridir. Soykırım
Buyurun, buyurun Sayın Akşener.
tehcire tabi tutulan Ermeni sayısının 3,5 katından daha fazla Müslüman Türk'ü ki 1 milyon 600 bini aşmaktadır, göçe zorlayan ve katleden Hınçak, Taşnak terör örgütleridir. Asıl soykırımcılar 1973'ten sonra yurt dışında 31'i diplomat ve ailesi olmak üzere 58 vatandaşımızı şehit eden Asala örgütüdür. Soykırımcılar milli mücadele döneminde ülkemizi işgal edip genç yaşlı demeden insanlarımızı katleden emperyalist işgalciler ve onların yerli işbirlikçileridir. Ayrıca ortak acılar demek olmayan bir suçu üstlenmek, mazlumla zalimi bir tutmak, mazlumun masumiyetine zalimi de ortak etmek demektir. Sözde soykırım iddiası alçakça ve hadsizce bir yalandır. Türkiye 1915'te vatanını savunmuştur.
Buyurun, buyurun.
Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar kendi haklarını savunmuştur. Kimseye verecek hesabı yoktur. Aksine soracağı hesap vardır. Hiçbir güç Türk milletinin onuruyla oynayamaz. Vatanımızı savunmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle başta Talat Paşa, Said Halim Paşa, Enver Paşa, Cemal Paşa, Bahattin Şakir olmak üzere en son şehit edilen diplomatımız Enver Ergun'a kadar Hınçak, Taşnak ve Asala terör örgütlerinin katliamları neticesinde hayatını kaybeden bütün devlet adamlarımıza, diplomatlarımıza, insanlarımıza, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Vatan ve milletin varlığı ve bölünmez bütünlüğü için Ermeni komitacılarına karşı cansiperhane mücadele veren bütün kahramanlarımızı ve şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.